Arkadaşlar, öncelikle buraya gelip desteklerini esirgemeyen herkese teşekkür ederiz. Kardeşlerim, dostlarım, değerli büyüklerim, ne sağdan ne soldan memleketin yolundan diyerek çıktığımız bu yolda hep birlikte çalışmamız gerektiğinin farkındayız. Bu seçimlerde de gördüğümüz gibi halkı iki seçenek arasında bıraktılar. Ya siyah diyeceksiniz ya beyaz diyeceksiniz diyorlar. Ama artık üçüncü bir seçenek var. Biz gençler için, geleceğimiz için bir yandan P K K'nın siyasi uzantıları, bir yandan Hizbullah, bir yandan, bir yandan da FETÖ. Biz bunları istemiyoruz. Hendekliler olarak şehidimiz rahmetli Ali Gaffar Okkan'ın kemiklerini sızlatmayacağız. Sizlere soruyorum. Hem cumhuriyetçi hem milliyetçi olunamaz mı? Hem Fatih Musa, hem Fatih Sultan Mehmet'e hem de Atatürk'e ecdadımız diyemez miyiz? Artık bunları konuşmak istemiyoruz. Cumhuriyet de bizim, milliyet de, Atatürk de bizim, Fatih de. Hep birlikte başaracağız. Umutlarımızı yeşerteceğiz. Atatürk'ün de söylediği gibi bir ulus sımsıkı birbirine bağlı olmayı bildikçe yeryüzünde onu dağıtabilecek bir güç düşünülemez. Teşekkür ediyorum.